Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'dan çok güzel kareler geldi. Sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı bizlerle yepyeni görüntülerini paylaşmış. Hazal Subaşı arkadaşlar kendisine yüzüne bakım yaptırmış ve bakımınsa görüntülerini paylaşmış. Her zaman bakım yaptıran Hazal Subaşı yüzüne çok dikkat ediyor ve her zaman kendisine çok dikkat ediyor. Sağlamlığına, yani diyetine, kilosuna her zaman kendisini fit olaraktan saklıyor. Hazal Subaşı'dan gelecek olan yepyeni görüntüleri sabırsızlıkla bekliyoruz ve hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.